Baş taraf böyle gelsin. He? Baş taraf bana doğru gelsin, baş taraf. Yavaş arkadaşlar. Celal Aslan kardeşimiz Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Hak'tan rahmet diliyoruz. Ölüm Cenab-ı Hakk'ın yüce emri, yüce takdiridir. Her canlı varlık ölümü tadacaktır. Celal Aslan kardeşimize Cenab-ı Hak da sizden razı olsun. Celal Aslan kardeşimize maddi ve manevi olarak haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Bizden taraf da helal hoş olsun. Evliyaunê Dersim ke, Düzgün Baba ke, Kureş Baba ke, Kal Ferhat ke, Kal Mem ke, Sarı Saltuk Ağuçano ke, Devreş Cemal ke, Baba Mansur ke, Baba Munzur ke. Guna birayê ma Celal Aslan ke esta, Cenab-ı Hak Teala ti ci rê ef ke. Mekanê dey cennet ke. Ma kî zerrê ho de hen minete keme. Yönümüz kıbleye, kıblemiz Kabe'ye, Kabe'miz Muhammed Mustafa'ya. Cenab-ı Hak için namaza, Resulullah Efendimiz için salavata, meyit için duaya. Uyduk hazırda olan imama, tekrar uyduk on iki imama. Er kişi niyetine.
Arkadaşlar, e, Celal resmi olan her şeyi severdi. Yani her konuşmasında resmi yazışma, resmi tören, resmi işler, ben resmi olan hiçbir şeyi kabul etmem derdi. O açıdan Celal'ın törenini de biraz resmileşsin diye ben de bir konuşma yapmak istedim. Bir şey söylemek istedim. Celal benim çok yakın bir arkadaşım, yakın bir dostumdu. Hepimizin yakın dostuydu. E, Dersim'de herkesin çok sevdiği, çok değer verdiği, e, hayatını daha çok insanların içinde geçiren bir e, abimizdi. E, Celal'in e, doksanlı yıllardan itibaren ben tanıyorum. doksanlı yılların ta başından itibaren e, tanışıyorduk. Çok güzel bir dostluğumuz vardı. E, Celal e, hayatında e, iki kez aşık olmuştu. Birincisi e, kendisini işe almasını sağlayan dönemin e, Adalet, şey, Bayındırlık Bakanı Onur Kumbaracıbaşı'nın sekreteri vardı, Jale Hanım. Jale Hanım'a aşık olmuştu. Ayda bir kere e, Ankara'ya giderdi. Ankara'ya gidip bunun makamında e, Jale'ye bakardı. Jale'yi uzaktan izlerdi. Gelirdi, sonra derdi ki <laughs> Jale yine bize bir şey pas vermedi derdi. Üzülürdü. Sonra e, malumunuz hepinizin de bildiği gibi e, Bill Clinton'ın kızı Chelsea'ye aşık oldu. Hillary annem, Bill babam derdi ve onları ailesi gibi kabul ederdi. Erdal İnönü'yü çok severdi. E, Erdal da benim babam gibidir derdi. Siyaseti inanılmaz severdi. Sanat Sokağı'nı Dışişleri Bakanlığı'na çevirmişti. Yani Sanat Sokağı onun için e, siyaset yaptığı, siyaset dışında hiçbir şey konuşmazdı. Siyaset konuşurdu. Dünyadaki bütün liderleri tanırdı. Dışişleri Bakanlarını, Genelkurmay Başkanlarını. Hulusi Akar'a da kırgındı. Çünkü defalarca kendisiyle görüşmek istemişti, görüşememişti. E, Onun dışında Lavrov'a e, gitmek istiyorum diyordu, Rusya Dışişleri Bakanı'na. E, birçok anısı vardı. E, Merkel annem beni Almanya'ya davet ediyor, gideceğim diyordu. E, kötü niyet hiç üzerinde taşımazdı. İçkiyi çok severdi, birayı çok severdi ve içtiği e, biralara da hafif içecekler diyordu. Hafif içeceklerimizi alalım, içelim, ne diyorsun başkanım falan diyordu. E, güzel bir insandı, kimseyi kırmazdı. E, giydiği bütün kıyafetleri Gürsel Eroğlu'na almıştı, öyle biliyordu. Çünkü Gürsel Eroğlu'na bir kez kıyafet almıştı. Ondan sonra ömür boyu Celal bu kıyafeti, takımı kim sana aldı dedi, <laughs> Gürsel Erol almıştı. Hayatını kaybederken de Ankara'da, e, bunu belirtmek isterim. Kendisine sahip çıkan arkadaşları var, dostları var, Hakan Özer var, Gürsel Bey var, diğer arkadaşlar var. Onlara da teşekkür ediyoruz. Gidip sahip çıktılar cenazesine alınmasına. E, burada e, canı sıkıldığı zaman belediye kapısını çalmadan içeri girerdi. Çünkü belediye başkanı onun ne istediğini biliyordu. İşte e, iş adamına, işte Erdal Güntaş'a, diğerlerine, bütün e, Cengizlere gittiği zaman, Yusuf Cengiz'in çocuklarına, özellikle Necdet'e, herkes ona e, hürmetle davranırdı. Kimse ona kapısını kapatmazdı. Güzel bir insandı. İyi ki Celal'ı tanıdık. İyi ki Celal'ı sevdik. İyi ki Celal hep bizim hayatına girdi. E, son olarak Celal, Celal'ın en çok kullandığı kelimeyi de söylemek istiyorum. E, çok thank you, çok thank you.